Türk Haber ekranlarındasınız. Ben Pelin Zengin. Haftanın manşeti başlıyor ve sıcak gelişmeleri bu ekranlardan yansıtacağız. Ve Ankara stüdyolarında bir de değerli konuğum olacak bizlerle. Hemen sizlere kendilerini takdim etmek istiyorum. Bahçeşehir Üniversitesi Stratejik Araştırmalar Merkezi Başkanı Abdullah Ağar bizlerle. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Pelin Hanım. Sağ olun, saygılar.
Çok teşekkürler. Sıcak bir gündem var. Aslında haftanın hepsini konuşmak istiyorum. Baştan sona konuşalım istiyorum.
Her, her günü sıcak.
Efendim?
Her günü sıcak.
Evet, doğru. Türkiye gündemi diyoruz ama uluslararası arenada oldukça hareketli. Bu noktada baktığımızda NATO zirvesinden başlamak istiyorum hocam. Sizler de uygun görürseniz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu zirvedeydi. Önemli temasları da oldu. Tabii ki terörle mücadeleye bir vurgu yapıldı. Aslında baktığımızda defaatle de her platformda bunu e, dile getiriyor kendisi. Ve Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli de bu sürece terörle mücadele noktasında öncülük etmiş olduğunu biliyoruz. Bu noktada baktığımızda tabii ki açıklamaları var. Ee, oradan dönüşünde, yani NATO zirvesi sona erdiğinde de uçakta gazetecilerin sorularını da yanıtladı Erdoğan. Bu noktada baktığımızda tabii ki silah bırakma süreci var. Şimdi silah bırakma sürecine değinmek istiyorum hocam sizlerle. Aslında programımızda defaatle söylüyoruz bizler de ama programın süresinden e, mütevellit baktığımızda e, sizin uzmanlık alanınıza değinmek istiyorum aslında. Bu nokta önemli. Çünkü biraz açmakta fayda görüyorum. Silah bırakmak ile ilgili somut e, bazı adımlar atılması bekleniyor mu? Bu süreç nasıl ilerleyecek? Sizle dinleyelim.
Şimdi tabii çok tahammül edilmesi gereken bir durum ortaya çıktığını düşünüyorum. Yani Türkiye e, böyle bir e, iyi niyetle yola çıktı. E, ancak e, terör örgütünün bu iyi niyet ekseninde davranmadığı gözüküyor. Yani bunlar, bunların içerisinde söylenecek olanlar var, söylenmeyecek olanlar var. Ama gördüğümüz bir şey var. Ee, özellikle mücadele alanlarından e, fotoğrafa baktığımız zaman terör örgütü çok da istediğimiz noktada değil.
Hı hı.
Şimdi benim bununla ilgili şeyim şu. Yani kaygım, endişem. Şimdi siz iyi niyetli yola çıkıyorsunuz. Ama iyi niyetinizin istismar edildiği bir fotoğrafla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Buna tahammül ettiğini görüyorum Türkiye'de. Yani iyi olsun diye uğraştığını görüyorum. Ama Türkiye'nin buna ne kadar tahammül edeceğini veya tahammülünün nasıl bir fayda üreteceğini kestiremiyorum.
Hı hı.
Çünkü sahaya bakıyorum, terör örgütünün yapmış olduğu siyasi açıklamalara bakıyorum, e, Suriye'ye bakıyorum. İyi niyetimizin istismar edildiğine dair bir fotoğraf var. Şimdi o zaman artık ne yapılmalı sorusu gündeme geliyor. Bir diğer tarafıyla en başından beri ifade etmeye çalıştığım bir gerçeklik var. Terör örgütünün kocaları var. Yani e, onu yöneten ve yönlendirenler var. Yöneten ve yönlendirenlerin manipülasyonlarını bir şekilde engellemek gerekiyor. Yani hatta şöyle bir cümle kurmak belki en doğrusu. Gerekirse onlarla görüşmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani onlar üzerinden sürecin halledilmesi gerekiyor. Aslında e, Sayın Erdoğan'ın orada e, Trump'la yapmış olduğu konuşmada özellikle Suriye'deki Y P G P K K terör örgütüyle ilgili ortaya koymuş olduğu hassasiyetler de bunu anlatıyor. Yani sonuçta e, bugün artık Suriye'deki Y P G, P Y D, P K K terör örgütünün ipleri temelde Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Şimdi ama sadece angajmanı Amerika Birleşik Devletleri'yle mi terör örgütünün? Hayır, bunu hepimiz çok iyi biliyoruz artık. Yani hem e, İran'la, hem kıta Avrupa'sıyla, hem İsrail'le elli civarında ülkeyle geliştirmiş olduğu angajmanlar var. Şimdi bununla ilgili terör örgütünün e, denkleme dahil edilmesi nasıl olacak? Şimdi bu bir kavramsal yaklaşımı beraberinde getiriyor aslında. Pelin. Yani bir kere hassasiyet şu. Terör örgütü Kürtlerin temsilcisi falan değil. Bir kere benim Kürt kardeşim ayrı, Y P G P K K terör örgütü ayrı. Benim Kürt kardeşim zaten şeyin içerisinde. Çözümün bir parçası. O da çözülsün istiyor. Şimdi terör örgütü sorun çözülmesini ne kadar istiyor? Şimdi yapmış olduğu saldırılar, taktiksel saldırılar olsa bile Türkiye'nin sinir uçlarına saldırıyor sürekli. Şimdi bu huyundan vazgeçmiş değil.
Bir diğer tarafıyla çözüm süreci diye dahil bahsetmiş olduğumuz süreç veya işte terörsüz Türkiye demiş olduğumuz süreç, onun Türkiye'yi parçalamakla ilgili veya Türkiye'nin siyasi yapısına siyasi yapısını manipüle etmekle ilgili emellerine hizmet etsin istiyor. Şimdi burada bu zihniyeti değiştirmediği sürece terör örgütüyle bir yol yürülebileceğini ben çok görmüyorum. Ben yani devletin bunları gördüğünü ama tahammül ettiğini de düşünüyorum. Yani sonuçta bir süreç başlatıldı. Bu süreci bir şekilde bütün e, terör örgütünün kendi içindeki yaklaşımlarına rağmen, dışarıdan manipülelere rağmen sürdürülmek eğilim var, isteği var bununla ilgili. Yani sonuçta bu iş bir şekilde e, siyasi anlamda da, sosyolojik anlamda da, ekonomik anlamında da, güvenlik anlamında da gündemden çıksın isteniyor. Hatta bir şekilde bu istismarın ortadan kaldırılmasıyla birlikte işte bölgedeki, yani Irak'taki, Suriye'deki, e, İran'daki e, Kürtlerin de dahil olduğu bölgesel bir istikrar modeli aranıyor, arayışı var. Sorun P K K. E, yani e, emellerinden, niyetlerinden, hesaplarından, hedeflerinden vazgeçti mi? Ben vazgeçtiğini görmüyorum. Ya açıkçası görmüyorum. Yani e, keşke görsem bunu ilk söyleyecek olanlardan bir tanesi de benim. Bak bütün samimiyetim. Çünkü e, bu işin acısını çeken insanlardan bir tanesiyim ben.
Hı hı.
Yani dağdaki yangının içinde yaşamış kişilerden bir tanesiyim. O zaman da her zaman derdik ki bir şekilde bu mücadele kıyamete kadar süremez. Bir şekilde çözülmesi gerek. Biz askeri yolla çözülmesinin içindeydik. Ama mesele askeri yolla mı çözülecek? Sadece askeri yolla yol bunun bir aracıdır. Ee, bu bir şekilde siyasi, sosyolojik, ontolojik bir çözüme ihtiyaç duyuyor. Ee, terör, terör, teröristle mücadele ayağından teröristle mücadele ayağının e, sonuç alması gerekiyor. Teröristle mücadele bunun bir aracı. Şimdi bunu iyi bir noktaya getirdi güvenlik kuvvetlerimiz, silahlı kuvvetlerimiz. Şimdi bu noktada siyasi iradenin, kamusal iradenin bunu çözmesi gerekiyor. Ama terör örgütü sizin istediğiniz noktada mı? Değil. O zaman sizin sinir uçlarınızı hala sinsi metotlarla saldıran terör örgütüyle nasıl mücadele edeceksiniz? Bir kere bunun pek çok e, argümanı var. Yani bir anda çıkıp e, şöyle yapılsa tamam olur gibi bir ukalalık yapmayacağım.
Ama şunun farkındayım. Yani e, öncelikli olarak terör örgütünün sadece fiziki varlığı e, ve karşı çıkışı ve emellerinin bu şeyden ayrıştırılması gerekiyor. Yani izole edilmesi gerekiyor. Ve eğer bir sorun kalıyorsa geriye, ki bence kalmıyor, bu sorun kendi dinamikleri içerisinde e, aidiyet, ortak aidiyet çerçevesinde çözülmesi gerekiyor. Şimdi ortak aidiyetten kastım ne? P K K bu ortak aidiyete dahil olacak mı, olmayacak mı? Olmayacağım diyor. Bu şu andaki modu, şu andaki yaklaşımı olmayacağım. Olurum numarasıyla emellerine ulaşmaya çalışıyor. Böyle okuyorum ben meseleyi. O zaman ne yapacağız? Bir şekilde e, bütün parametrelerle e, terör örgütünün bu emellerine, yani temel kavram nedir? Teröristin e, niyetinin, e, hedefinin, hesabının kırılması üzerine inşa edilmesi gerekir. Bunu yapabiliriz. Nasıl yapacağız? Söylüyorum. Yani e, ortak bir ruh parçalanmış değil. Parçalamaya çalışıyor sinir uçlarımızı saldırarak. Ortak ruh, aidiyet, bu kavramlar üzerinden birlikteliğimizi, beraberliğimizi güçlendireceğiz. Dahil olan dahil olacak, dahil olmayan da mücadele edecek. Şimdi bunun e, en önemli kısmı şu an Suriye kısmı.
Hı hı.
Suriye'de ne yapmaya çalışıyor? Aklınca ve arkasındakilerin desteğini hesap ederek diyor ki ben diyor şey yapacağım. Adem'in merkezcilik adı altında önce Fırat'ın doğusu, sonra bütün Suriye'de hükümran olacağım. Bu gerçek. Bu, bu niyetinden, bu emelinden vazgeçmiş filan değil. Hatta bunu son dönemde e, İsrail ile İran arasındaki yaşanan savaşta bir takım değişik unsurlarla, farklı metotlarla devreye koymaya çalıştı. Geniş, alanı genişletmeye çalıştı. Hatta P K K kanadından P J A K kanadına e, çok önemli bir durum var.
Hı hı.
Son derece önemli bir kaos var, büyük bir kaos var ve burada bizim için çok büyük fırsatlar gizli. Sizin için çok büyük fırsatlar gizli. Bunu iyi kullanabilirseniz çok muazzam kazanımlar elde edebilirsiniz. Yani ayrımcılığıyla ilgili yaklaşımı İran tarafında da kendisini gösterdi. Aslında İran'la P J A K arasında e, bir şey var. E, adını koymayalım biz. E, bir eşgüdüm gelişti zaman içerisinde. Biz bunu gördük ve gözlemledik. Hatta bunu aralarında anlaşma yapıldı diye de ifade edildi. İşte ama şimdi Şöyle düşünüyor özellikle yıkıcı, bölücü, ayrılıkçı olanlar, bu P K K'lılar, teröristler, Suriye'yi parçalarız, Türkiye'yi parçalarız, İran'ı parçalarız, Irak'ı parçalarız. Buradan tek parçalı veya çok parçalı Kürt etnik kimliğini istismar edildiği devlet ve devletçikler veya alanlar çıkartırız. Hesabı içerisinde oldukları gözüküyor. Şimdi bu ihtiras, bu tutum sadece P K K'ya ait olan bir tutum mu? Bana sorarsanız P K K'ya ait olan bir tutum değil. Bunların e, arkasında duran bir takım güç odaklarına, devletlerine, devletlere ait olan bir tutum. O zaman bu iradenin de kırılması gerekiyor.
Peki bu irade nasıl kırılır hocam?
Bu irade kırılacağı özel alan Suriye'dir hala.
Hı hı.
Yani şimdi e, şöyle söyleyelim. İster şark eksenli P K K desteği olsun, yani doğu eksenli P K K desteği olsun ve onun emelleri olsun P K K üzerinden. İster, isterse Garp eksenli e, P K K, emel, P K K'yı kendi menfaatleri doğrultusunda kullanma olsun. İsterse şimal eksenli, kuzey eksenli olsun. İsterse cenup eksenli olsun. Biraz şey oldu, e, eski Türkçe üzerinden konuştuk ama e, yani sonuçta hani ülkelerin ismini vermeden ancak böyle konuşabiliyorsun.
Hı hı.
Ne tarafta olursa olsun sizin, ben özel bir yer ismi söylüyorum sürekli. Elbu Kemal El-Kaim. Elbu Kemal El-Kaim hattına mızrağınızın ucu değerse ve mızrağınızın geri kalan kısmı Türkiye ile aradaki bölgede etkili olursa bütün oyunları bozarsınız diye düşünüyorum. Zaten o yüzden orayı seçtiler. Yani o yüzden ısrarla ve ısrarla Fırat'ın doğusundaki ve kuzeydoğusundaki alanları bırakmak istemiyorlar. Şimdi Ademi merkeziyetçilik adı altında bir film çevriliyor Suriye'de. Ve en son şeylerinden bir tanesi e, Şam yönetimini işte o sekiz maddelik anlaşma çerçevesinde süreci hızlandırmak için Kamışlı Havalimanı'nda bir oldu bittinin altına imza attılar.
Hı hı.
Yakın zamanda. Burayı biz dediler, biz işleteceğiz. Tabii Şam hopladı yerinden. Yani siz bizim irademiz olmadan, Şam iradesi olmadan siz bunu nasıl yapmaya kalkarsınız? Yani orada Şam'ı P K K'nın işlettiği bir havalimanı ve Ruslar oradalar. Şimdi yani eskiden oynanan hesapların, oyunların bir benzeri Rusları kendi menfaatleri doğrultusunda kullanma, Amerikalıları kendi menfaatleri doğrultusunda kullanma, İran'ı kendi menfaatleri doğrultusunda kullanma, İsrail'i kendi menfaatleri doğrultusunda kullanma oyunu bir şekilde Halep ve Şam Savaşı'nın üretmiş olduğu gerçeklik çerçevesinde devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey var.
Bakın ben her zaman söylüyorum. Bölücü terör örgütü kendi müritleri hariç kimsenin temsilcisi değildir. Kendi etki altı alanlarının tem, haricinde kimsenin temsilcisi değildir. Şimdi bu örgüt kendisine sağlanan himaye ve gücüyle, baskısıyla bütün bölgedeki halkları kendi etrafında toplamaya çalışıyor. Buna izin vermek çok büyük bir hata olur. Yani bir de bir takım e, bizden çalmış olduğu kavramlarla oyunu oynuyor.
Hatadan kastınız neydi tam olarak hocam?
Yani e, Pelin, şimdi bak e, şöyle anlatayım. Bölgede kimler var? Kürtler var, Araplar var, Türkmenler var, Süryaniler var, Keldaniler var, Ezdiler var, Çerkezler var, Ermeniler var. Farklı mezhep ve meşreplerden insanlar var. Şimdi bu demokrasi, özgürlük, halk, hak, eşitlik, kadın hakları, barış gibi kavramlarla bir model üretmeye çalışıyor. Teröre özgü, terörün maskelendiği bir model üretmeye çalışıyor. Ve bu modelle bakın bölgedeki bütün halklar e, demokrasi, laik, sosyal bir P K K formunda bizim çatımızın altında istedikleri gibi yaşayabilirler modeli ortaya çıkartmaya çalışıyor. Şimdi bu çok tehlikeli. Yani bu modelin desteği var. Yani hatta Fransa'nın sağlamış olduğu destek örneğin. İşte hatta Sayın Erdoğan Macron'la filan da konuştu bu meseleleri.
Hı hı.
Yani sadece Amerika Birleşik Devletleri'yle konuşulmadı. Ee, hatta Fransa açılımını, Fransa ile ilgili biraz konuşabiliriz. Çünkü NATO zirvesinde özellikle S A M T'ler filan e, bu konular Fransızlar da konuş, düşünüyorlar artık. Acaba diyorlar e, büyük ölçekte Türkiye ile bir eşgüdüm yakalayabilir mi? Çünkü büyük ölçekte Türkiye ile bir işbirliğine mutlak ihtiyacımız var. Hatta Türkiye'nin jeopolitik konumu bize çok büyük fırsatlar sunuyor. E, tarihi bir fırsatın eşiğinde olabilir gibi bir takım cümleler kurmaya başladılar Fransızlar. Yani şu ana kadar temelde e, bize karşı olan duruşlarını değiştirebileceklerine dair bir takım emareler var. Çünkü üst ölçekteki karşı karşıya kaldıkları tehdit çok daha büyük. Şimdi buna dair bir takım konuşuruz. O ayrı orada bir yerde dursun. Şimdi buradaki temel mesele şu.
Batı P K K'nın işte hani sözde demokratik modeli üzerinden P K K'yı aklıyor.
Hı hı.
Ve bu, bu demokrasi adı altında bölgeyi parçalıyor. Şimdi bu kavramsal tuzağa düşülmemesi gerekiyor. Çünkü bu rol P K K'nın rolü değil. Bu Türkiye'nin kuruluş kimyası aslında. Yani çaldığı rol Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş kimyası. Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti formunu P K K Türkiye'den çalıyor. Ve çok sinsi bir propagandayla ve sistematik bir Türkiye karşıtı e, kamu diplomasisiyle Türkiye'yi uluslararası camiada yalnızlaştırmaya, sistem dışına itmeye çalışıyorlar. Şimdi buna fırsatı sunmamalıyız. Yani Türkiye'yi işte e, radikallerle işbirliği yapan, e, antidemokratik, baskıcı, e, işte mezhepçi, siyasal İslamcı, bölgedeki işte bir takım terör örgütleriyle işbirliği yapan ve onları himaye eden bir devlet olarak lanse ediyorlar. Ve buna dair e, sistematik bir kampanya, kampanya var Türkiye'nin karşı karşıya kaldığı uluslararası camiada.
Hı hı.
Bu, bu tezgahı, bu tuzağı Türkiye'nin bozması gerekiyor. Yani çünkü mesele sadece P K K ile mücadeleyle ilgili karşı karşıya kaldığımız bir takım e, olumsuzlukları barındırmıyor içerisinde. Yani Türkiye'yi e, bu yaftalamayla, e, bu iftirayla e, Türkiye'yi uluslararası camiada yalnızlaştırmak, izole etmek ve bunun üzerinden e, bir gelecek inşası yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bu anlamda hep konuştuğumuz, programlarda konuştuğumuz Türkiye'nin ortaya koyacağı kavramsal ve ahlaki duruş, ideolojik duruş, ulusal duruş, bunlar e, karşı karşıya kalınabilecek tehditlerin savuşturulmasında son derece önemli kavramsal ve jeopolitik parametreler.
Yani Türkiye bu e, söylentiler üzerinden e, bakacak olursak bu durumu yıkabilir mi sizce?
Yıkar tabii. Niye yıkmasın? Türkiye gibi e, devlet aklı olan bir dev, ülke bunlar hepsini görür, öngörür ve bununla ilgili karşı karşıya kalacağı tedbirlerin, e, tehditleri tedbirini alarak geliştirerek çözer.
Hı hı.
Ama e, işin kavramsal anlamdaki boyutu buyken ama asıl yapılması gereken ne? Mızrağın ucunu El Bu Kemal'e, El Kaim'e saplamak.
Hı.
Bu ne demek? Hani hep diyorduk ya, e, koridorlar. İşte örneğin Barış Pınarı, e, ondan sonra Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı harekatlarını yaparken bir temel cümlemiz vardı. Terör koridorunu engelledik. Neydi amaç? İşte terörist, terör, terör örgütünün işte Akdeniz'e çıkmaya dair kendisine bir yol arayışı vardı.
Hı hı.
Şimdi ama bu arayış bitmedi ki. Daha aşağıdan, daha aşağıdan. Şimdi ve mesele ilginç bir şekilde Davut koridoruyla e, paralel hale geldi. Şimdi ne yapmaya çalışıyor? Bak ben biraz şimdi fotoğrafı biraz büyüteceğim izin verirsen.
Tabii ki, buyurun.
İran'da yaşanan gelişmelerle beraber e, İsrail'in Akdeniz'den Hazar'a kadar bir etki alanı, bir sürdürülebilir coğrafya oluşturmaya dair bir çabasını görüyor ve gözlemliyorum artık.
Hı hı.
Yani şimdi İran Savaşı mola verdi. Biçim değiştirdi. Bitmedi. Şimdi konuşacağız.
Hı hı.
İran meselesine girdiğimiz zaman bak çok e, önemli bir öngörü bence. Çalışırken çalışırken hep böyle ya dedim bu adamlar ne yapmaya çalışıyorlar, ne yapmaya çalışıyorlar. Güney Kafkaslardan yani Hazar'dan şeye kadar uzanan, Akdeniz'e kadar uzanan bir nüfuz alanı, bir etki alanı, e, sürdürülebilir bir coğrafya. Şimdi bu coğrafyanın bir de P K K ile ilgili kısmı var. Şimdi P K K ile ilgili kısmına baktığın zaman düğümün, sorunun çözüleceği yer yine Mezopotamya olarak gözüküyor. Şimdi özelde neyi konuşuyoruz? Mezopotamya'nın Suriye tarafında kalan ayağını konuşuyoruz. Irak, Irak tarafında kalan ayağını. Şimdi Irak tarafındaki ayağı da çok önemli. Yani şimdi bak, Hamaney'in öldürülmesi meselesi hep konuşuldu ya.
Evet.
Neden öldürecek, neden öldürecek? Hamaney'in öldürülmesinin en önemli sonuçlarından bir tanesi ne olur biliyor musun? Irak'ın parçalanması olur. Yani Irak'taki yani Şii-Şii çatışması dahil olmak üzere son derece farklı bir takım sonuçlar ortaya koyar. Şimdi bunların, şimdi devletler, İsrail gibi devlet, Amerika gibi devletler yaptıkları eylemlerin sonuçlarını hesap ederek bu eylemleri gerçekleştirirler. Bu e, işte bu bunun şeyine bir stratejik e, plana karşılık geliyor. Bu noktada benim hep çok fazla olayı karmaşık hale getirmeden, karmaşıklaştırmadan okuduğum şey şu. İsrail e, Avrasya ekseninden gelsin, ister Atlantik ekseninden gelsin, ister e, şeyden gelsin, doğudan gelsin, ister batıdan gelsin, ister kuzeyden gelsin. Güney tehdidi çok egemen değil, edilgen, diğerleriyle işbirliği içerisinde. Bunu, bu oyunun çözeceği yer Mezopotamya. Mezopotamya, Türkiye ister doğrudan, ister dolaylı yoldan oyunları bozacak şekilde etkili olmak zorunda.
Yani çok ilginç bir şekilde tarihi Mezopotamya, yani Dicle ile Fırat arasındaki bölge şu an bana sorarsan e, jeopolitiğin merkezine, bölge jeopolitiğin merkezine oturmuş durumda. Sadece bölge jeopolitiğin merkezi değil, aslında küresel jeopolitiğin merkezine oturmuş durumda.
Hı hı.
Yani hala çok ilginç bir şekilde ve e, çok ironik bir şekilde e, tarihte olduğu gibi bugün Mezopotamya hala küresel hakimiyetle ilgili son derece önemli bir alan. O zaman biz hani hep strateji diyoruz, jeopolitik diyoruz, teopolitik diyoruz, kavramsal duruş diyoruz. Hep bu konular üzerinde fikirler üretiyoruz. O yüzden bugün özellikle Mezopotamya'nın bir şekilde doğrudan veya dolaylı olarak Türkiye'nin etkisi altında olması lazım, istikrara hizmet etmesi lazım. Bu, bu ne demek? P K K terör örgütü teorik olan cümlemiz de şu: kesinlikle ve kesinlikle orada ademi merkeziyecilik adı altında filan tam orada devletleş, devletleşmesine izin verilmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu bir devlet aklına karşılık geliyor bence. Şimdi evet, bu cümleyi kurmak benim için kolay. Bir öneri bu, bir e, bakış açısı. Ama bununla ilgili korkunç dirençler var. Çünkü hep onu gördüm ve gözlemledim. Yani Türkiye'nin yapmış olduğu harekatların karşı karşıya kaldığı baskılanmalarda, karşı tehditlerde hep onu gördüm ve gözlemledim. Ama bugün bununla ilgili e, ortamın şekillendiğini de değerlendiriyorum. Hangi manada şekillendi? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri işte konuşacağız. E, pek çok Arap ülkesini şeye katmaya çalışıyor. İbrahim anlaşmaları katmaya çalışıyor. Suriye dahil olmak üzere.
Hı hı.
Tamam mı? Yani şimdi o kadar önemli, yani İran Savaşı'nın sonuçları ne olacak? on iki günlük savaşın sonuçları ne olacak? Amerika neyi planlıyor? İsrail neyi planlıyor? O zaman biz bir soru sormamız lazım. Biz neyi planlıyoruz ve nasıl bir coğrafya e, var kafamızda?
Hı hı.
Şimdi bu açılardan bakıldığı zaman hala ve hala Suriye kilit rolde. Ve bugün e, İsrail Halep ve Şam savaşlarından sonra Suriye'nin e, askeri altyapısını e, ve askeri altyapısına hizmet edecek bütün altyapısını gümbür gümbür yıktığı halde bugün ne diyorlar? Amerika Birleşik Devletleri ve Trump Suudi Arabistan'da Jolani ile görüştüğü zaman, Şara ile görüştüğü zaman neyi ona?
Hı hı.
İbrahim Anlaşmalarına katılma şartını ona öne sürdü. Bugün İsrail'deki şeylerde, panolarda işte en ortada İsrail, etraflarında hep böyle Araplar. Arap liderleri işte e, Selman dahil olmak üzere, bütün Mısır, Sisi dahil olmak üzere İbrahim Anlaşmalar. Yani bu neyi anlatıyor? Bölgedeki stratejik bir işbirliğini anlatıyor. Yani coğrafyanın stratejik geleceği, e, jeopolitik geleceği hangi eksenler üzerinden kurulacak? Bunu anlatıyor. O fotoğrafın içerisinde Türkiye yok ama.
Hı hı.
Yani Araplarla İbrahim Anlaşmalar. Ve Şara işin içinde. Şara'nın fotoğrafı orada. Hatta o fotoğrafı ben e, vakit olsaydı gönderirdim arkadaşlar. O yüzden e, tamam, ben olmazsa göndereyim, arkadaşlar da koysunlar.
İsterseniz hocam arada bakarız ona. Siz cümlenizi tamamlayın.
Çok önemli bir şey.
İsrail'de pek çok duvarı sürüyor. Büyük reklam panoları falan.
Hı hı.
Şimdi bu açılardan bakıldığı zaman biz ülkede, ülke dışında inisiyatif sahibi olmak istiyorsak bir kere Y P G, P K K terör örgütü üzerinden Suriye'de oluşturulmaya çalışılan e, o yapıyı bozmamız lazım. Şimdi bunun adı entegrasyon.
Evet.
Güzel. Ben entegrasyon cümlesine karşıyım. Çünkü entegrasyon cümlesi şeyi ifade ediyor.
Neden hocam?
Yani bütünlüğünü koruyarak e, birleşmeyi anlatıyor.
Hı hı.
Çok tehlikeli bir şey. Şimdi
Yani bu konu için bunu kullanmak aslında doğru değil mi diyorsunuz?
hayır, bir kere devir gerekiyor.
Hı hı.
Yani şimdi oradan cümleler şu, işte Y P G P K K terör örgütü Fırat'ın doğusundaki ve kuzeydoğusundaki alanlarda bütüncül askeri ve siyasi varlığını koruyarak, hatta N S K'yı altına alarak bir oluşum gerçekleştirmesi, önce orada ayrı bir devletin adı farklı olarak kurulmasını ve sonraki evrede de P K K'nın Akdeniz'e çıkmasını sağlar.
Hı hı.
Yani terör koridoru meşruiyet, Suriye'nin meşruiyeti kullanılarak gerçekleştirilir.
Hı hı.
Şimdi bunu yapıyorlar zaten. Bunu bu emel, bu emel peşinde koşuyorlar zaten. Yani onların temel yaklaşımı bugün Colani'yi kendi menfaatleri doğrultusunda kullanmak, görevi bittikten sonra, vadesi dolduktan sonra onu devreden çıkartmak ve bir şekilde Suriye'de Y P G P K K terör örgütünün üretmiş olduğu ideolojiyi bizden çaldığı kavramlarla beraber pekiştirip orada onların hükümran oldukları bir şey oluşum gerçekleştirmek ve Akdeniz'e çıkmak.
Hı hı.
Bu neye karşılık geliyor?
Hı.
Hani Sel döneminde Kürtlere Kürt etnik kimliği istismar edilerek bir devlet kurma projesine karşılık geliyor ve denize kıyısı olan.
Hı hı.
Şimdi bu, bu buna dair bir arayış var ve burada kimi kullanacaklar? Ee, Alevi, Nusayri sosyolojik katmanları da ve coğrafyayı da kullanacaklar. Ve bunun üzerinden de Türkiye'yi bir başka tehditle karşı karşıya bırakacaklar.
Evet hocam. Pekala hocam. E, dönüşte bir ilginç sorum olacak size ama şimdi bir kısa ara diyelim, olur mu? Değerli izleyenler, şimdi kısa bir ara diyeceğiz. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz.